Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin acil videosuyla birlikte sizlerin de karşısındayız. Kanalımıza abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hızlıca videoya geçiyorum. Arkadaşlar Bitcoin'de şu an bir düşüş hareketimiz başladı. Tekrardan bir yükseliş hareketine doğru döndük. 33.500'lere kadar bir düşüşün ardından şu an 35.600'lerdeyiz. Yani ani şekilde bir fiyat toplamalarını görebiliyoruz kripto paralar üzerinde. Genel olarak markete baktığımızda da arkadaşlar market kan ağlıyor. Sağ tarafta marketi görüyoruz. Bütün coinler işaretli ve marketin kan ağladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada konuşmamız gereken husus şu arkadaşlar. Bizim her zaman söylemiş olduğumuz bir durum var. Hareketli ortalamalar fiyatı test eder. Şimdi şöyle bir durum var. Fiyat 50, 100, 150, 200 hareketli ortalamaların altında 4 saatlikte. Gidip günlüğe bakalım. Günlükte şu anda buranın da altında. Yani 200 günlük ortalamanın da altına inmiş bulunmaktayız. Şimdi buralar arkadaşlar çok kritik süreçler. Kritik bir vakitteyiz. Burada baktığımızda 50, 100 günlüğü aşağıya doğru kesmeye doğru gidiyor arkadaşlar. Bu keserse ne olur? Zaten bir düşüş etkisi var. Muhtemelen şöyle bir hareket yaparız. Tekrardan yukarı yönlü keseriz. Şu an ben piyasaya karşı olumluyum. Bu düşüşün arkadaşlar ben son bir düşüş dalgası olduğunu düşünüyorum. Sebeplerinden bahsedeceğiz. Şu an baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin'de şurada ufak bir setup var. Şu RSI'de görmüş olduğunuz şu ufak kesim şunu söylüyor. Yeteri kadar satış yok. Market selling'ler geliyor. Market selling'lerden fiyat düşüyor. Ve hareketli ortalamalara baktığımız zaman arkadaşlar şu an MA200'ün de altına düşmüş durumda. Peki geçmiş Bitcoin hareketlerine bakalım. Gelelim burada Bitcoin neler yapmış? Şelalelerle birlikte bütün EMA'ların altına düştüğünde tekrardan yukarı yönlü bir harekete başlamış. Şimdi biz bunu burada gördük. Bu buraya geldi şu anda. MA200'ün de altına düştük. Bu düşüş hareketi buraya kadar oldu. Şimdi zaten bu düşerek geldi. Yani çok sert bir düşüşle birlikte geldi. Yani buranın altına daha fazla düşmesi manipülasyondan başka bir şey olamaz. Ve yeni bir FUD'umuz var. Bundan da bahsedeceğim birazdan. Şu an arkadaşlar son bir düşüş dalgası yaşıyoruz gibime geliyor. Yani bu son bir düşüş hareketi, buradan sonra artık tekrardan marketin yukarı yönlü hareketini inceleyebiliriz. Yarının da ilk videosu eğer ki düşündüğümüz gibi olursa alınması gereken, dışarıdan toplanması gereken altcoin'lerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin için fikirlerimizden bahsedelim. Bitcoin'deki fikir şu şekilde arkadaşlar. Son bir düşüş dalgası. Artık bu kaça kadar olur kimse bilemez. 30.000 altında kapanış yapmayacağını düşünüyorum. Hani 30.000 altı kapanış beklemiyorum. Hala söylüyorum, 30.000 altında kapanış beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman 30.000'de buradaki düşüşler bile 30.000'de çok sağlam bir şekilde tuttu bizi.
Şimdi buranın altında kapanış gelirse burada çok kuvvetli bir destek bölgemiz var. 30-33 arasında. Burası kaybedilirse arkadaşlar düşeriz. Onu söyleyeyim. Hani düşüş biraz daha derinleşir. Hani burada görmüş olduğumuz gibi olur yani düşüş hareketi. Buradaki kayıp şeklinde olur. Farkındaysanız hani burada aşırı bir düşüş şeklinde gelmiyor. Şu an yaşadığımız kadar değil. Şu son sadece EMA kırılımındaki düşüş sert bir şekilde geliyor. Şimdi buna benzer bir düşüş bekliyoruz. Son bir düşüş hareketi. Bu hareket artık 25 binlere kadar mı olacak? Şu bölgeye, şu görmüş olduğumuz bölgenin içerisine bir fitil bekliyoruz arkadaşlar. Bu fitilin ardından tekrardan yukarı yönlü harekete başlayacağımızı ben düşünüyorum. Burada dikkat edilmesi gereken hususlar şu. Şunu kestirecekler. Yüksek ihtimalle bu bunu kesecek. Amaçlar bu. Şimdi bu yaşandıktan sonra konuşacağımız bir başka durum. RSI'ye baktığımızda arkadaşlar RSI 4 saatlikte düşüş hareketine rağmen yukarı yönlü atmaya çalışıyor kendini. Ve buradan şu şekilde baktığımızda ise bir uyumsuzluk masada gözüküyor arkadaşlar. Şimdi durum buyken son bir düşüş dalgası ile birlikte bunun arkadaşlar burayı bozması için aşırı derecede düşmesi gerekiyor. Ve öyle bir büyük bir FUD yok. Evet, Çin yasaklama haberi var ama bunu zaten Çin yapıyordu zaten. Hani bu yeni bir şey değil. Bugünün FUD'u arkadaşlar şu an yeni yaşadığımız FUD. Telegram gruplarında gördüğüm kadarıyla da bu adam. Walter Bloomberg. Bu adam arkadaşlar Bitcoin için Çin'in haberini vesaire paylaştı ve Bitcoin hakkında tweetler atmaya devam ediyor. Yani kripto paralar hakkında ve benzeri şeyler hakkında tweetler atmaya gerek duyuyor kendisi. Ve buranın üzerinden bir FUD mekanizması oluşmuş durumda arkadaşlar. Walter Bloomberg'in FUD'larıyla da uğraşıyoruz. Biri biter öbürü başlar ama merak etmeyelim, bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar zincir analizi verilerine gidiyoruz. Zincir analizi verilerine baktığımızda arkadaşlar Aktif Adres Sentiment Indicator baktığımızda burada arkadaşlar hiçbir şey anlatmayacağım. Direkt söylüyorum. Şimdi 2017'ye bakalım. 2017'de tepe nasıl geldi? Burada yukarı yönlü patlayınca geldi. Şu kırmızı yeşille yorumluyoruz arkadaşlar bunu. Yeşilin altına düştüğü zaman fiyatta yukarı yönlü hareket bekliyoruz. Şimdi biz burada yeşilin altına düştük. Yani düşüşün son demini yaşıyoruz arkadaşlar. Düşüşteki son dem bizim için burada. Başka bir indikatörümüze gidelim. MVRV'ye konuşalım arkadaşlar. Şimdi MVRV'ye de geldiğimizde MVRV'nin arkadaşlar burada 1.72 civarlarında bir desteği var. Anlık olarak MVRV 1.84'lerde. Bu kapanışlara göre gidiyor arkadaşlar. Şimdi kapanışa göre baktığımızda da burada bir destek, yani gece 3 ile birlikte bir yukarı yönlü atılım bekleyebiliriz. Tabii ki bu MVRV bir sonraki seviyeyi gösterdikten sonra bunu daha detaylıca bakacağız arkadaşlar.
Hodl Ratio'ya bakalım. Hodl Ratio'ya baktığımızda arkadaşlar 2017'yi görüyoruz. Burada 2013'ü görüyoruz. Burada 2011'i görüyoruz. Peki burada biz neden böyle bir düşüş yaşıyoruz? İşte boğa bu yüzden devam edecek diyoruz. Boğa bu yüzden devam edecek arkadaşlar. Burada bir salınım gelebilir. Umurumuzda değil. Burası ucuz, burası pahalı oluyor. Şimdi yukarı yönlü bir hareket gördük. Tamam. Hani sapasağlam bir yükselişleri yaşadık biz. Bitcoin fiyatı uçuyor, kaçıyor, gidiyor. Ama zincir analiz verileri yukarı yönlü diyor arkadaşlar hala. Yani biz olumluyuz arkadaşlar. Biz sözümüzün arkasındayız. Daha önceki videoda 30.000 altı kapanış beklemedim diyorum. Şu an yine diyorum 30.000 altı kapanış beklemiyorum. Fitil gelebilir. Fitil gelebilir, bak ona bir şey demiyorum. Ancak kapanış beklemiyorum. Ha, kapanış gelirse işler değişir, onu konuşuruz. O zaman ne olur? Şuradaki hani yükseliş hareketi gibi bir düşüş yaşarız. Buradan tekrardan hani dönüşler falan gelebilir. Baktığımızda hodl hala devam ediyor. Aşırı bir durum yok. İki tane çapulcunun arkadaşlar savaşından ötürü biz şu an bu durumlardayız. Evet, Bitcoin'de zaten bir düşüş hareketi beklediğimizi söyledik. Hani Bitcoin'de dedik işte Elliott dedik, düşecek dedik, kalkacak dedik. Hatta şuradan gelelim totali gösterelim. Şimdi buraya baktığımızda alın. Daha önceden çizmiş olduğum bir durum. Geldim ve tam burası. Bakın tam burası. Görüyorsunuz arkadaşlar. Nerelere kadar düştüğünü. 1.2'ye kadar düşüş olmuş. Benim hedeflediğim bölge burasıymış. Hedef olarak ben buralara hedef bulmuşum. Şimdi buraların altında. 2 gündür altında kapanış görmüyoruz. Şimdi totalin RSI'ne baktığımızda 30'a kadar dayanmış. Evet, bir tık daha aşağı salmayı istiyor. Şuralara kadar bir salmayı istiyor, 1.30'lara kadar. Kapanış şeklinde. Ha, buradan artık gazamız mübarek olacak. Burada artık arkadaşlar biz bir karar vereceğiz. Tamam mı, devam mı kararına? Şimdi zincir analizi bize devam diyor mu? Diyor. Yani bu bizim yaşayacağımız son düşüş dalgası mı? Evet. Şimdi biz total market cap'in RSI'ne baktığımızda biz zaten bir uyumsuzluk görmüyor muyuz? Görüyoruz. Bu uyumsuzluk sonucunda ne oldu? Düşüşü yaşamadık mı? Yaşadık. Yani burada arkadaşlar son demleri yaşıyoruz. Şu an hala borsaları Bitcoin'i çekiyorlar. Çeksinler. Hiçbir sorun yok. HODL kazandıracak arkadaşlar. Kısa vadede zaten sabahki paylaştığımız videoda da bu düşüşün gelebileceğini söylemiştik. Ve beklediğimiz gibi de oldu. Düşüşü yaşadık arkadaşlar.
Şimdi son bir düşüş dalgası bekliyoruz. Bu son bir düşüş dalgası artık fitili nereye kadar olacak? Belki 30.000 altına bile fitil gelmeyecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şu bölge içerisinde 24.000'e kadar şuranın üzerinde şu bölgede bir olaylar yaşayacağız. Fitil bu bölgeye 24.000'e kadar maksimum diye düşünüyorum. Bir düşüş hareketi gelecek. Şimdi ardından tekrardan bir yükseliş hareketini düşünebiliriz. Çünkü hani total zaten düzeltmesini yapmış olacak. Total 30'lara düştü RSI'da. Büyük düşüş tamamlanıyor arkadaşlar. Son demler. Haberiniz olsun. Kademeli şekilde toplamaya devam arkadaşlar. Kademeli şekilde topladıktan sonra durumunu izleyeceğiz. Buradan alınan, şu an alınan hiçbir coin arkadaşlar zarar ettirmeyecektir. Doge bile alsanız zarar etmeyeceksinizdir. Hatta gelin Doge'a da bakalım. Şimdi Doge'a baktığımızda Doge nerede? Destek bölgesinde. Kapanışı buranın üzerinde yaparsa biz bunu retest olarak algılarız. Doge'un yönünü yukarı çeviririz. Elon da iki tweet atar. Temizinden bir kar alırız. Al. Hedef bölgesi neresi olur bunun? Doge'da. Şurası direnci 0.43'ler. Bu 0.43'ün üzerine giderse bu Doge'u şuralarda bir karşılarız. 0.56'larda. Durumumuz bu arkadaşlar. Panik, endişe herhangi bir şey yapmıyoruz. Zaten bu düşüşün olabileceğini beklediğimizi hani komplo teorileriyle birlikte söyledik. Şu an için şunu bir kestirebilirler. Bunu bekliyorum. Şu bir kesiş olabilir yani. Bir düşüş hareketiyle birlikte bunu bir kestirmelerini bekliyorum. Bu kesimden sonra da tekrardan yukarı yönlü hareketin gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Belki de bunu kestirmeyecekler. Tam temasında da bırakabilirler. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Videomuz genel anlamda bu kadar arkadaşlar. Sizleri bilinçlendirmek adına, daha doğrusu sizlere fikrimi söylemek adına çekmiş olduğum bir videoydu arkadaşlar. Bitcoin'in sıralı dirençleri açısından 30.000'i söyleyebiliriz. Ve bir sonraki tutunacağı bölge olarak şu bölgelerde yani 24.000 civarlarında bir desteğinin olduğunu söyleyebiliriz. Alt bölge olarak 19.000'leri söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha aşağılarda da şu kısmı konuşabiliriz. 12.000 dolar civarlarını. Şimdi zaten fitili de zaten buraya kadar atmış. Ya bir panik endişelik bir durum görmüyorum. Evet, bir fitil gelebilir. Bir fitil gelmesi gerekiyor. 24.000'e kadar bekliyorum o fitili. Maksimum 24.000'e kadar. Ardından bir yükseliş dalgası gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü indikatörler yoruldu. Gerek zincir analiz verileri, gerek bizim kullandığımız RSI'lar, MACD'ler hepsi yoruldu arkadaşlar. Uyumsuzluk veriyor da veriyor, veriyor da veriyor, veriyor da veriyor.
Burada arkadaşlar eğer ki büyük ayıya bile girecek olsak arkadaşlar bunun bir tepki yükselişi olması gerekiyor. Çünkü bu fiyatlar çok düştü. Bu insanlar bunu artık bir alması gerekiyor. Traderların bir işin içine bir girmesi gerekiyor. Bunu yükseltirler ne olur? Şöyle trendimizi çekelim. Burası kaç? 47.000 48.000. Buralara gelir. Buradan tekrardan aşağı verirler. En azından bunun olması gerekiyor şu an arkadaşlar. Yani bu olduktan sonra buranın üzerine çıkamazsa geçmiş olsun. Tekrardan daha da aşağıları konuşuruz hani. Buralara gider 16'lar falan filan gelir diye konuşuruz. Ha ben bunun kırılacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü bana zincir analizi verileri diyor ki gerek kripto kuantum verileri gerek Look into Bitcoin'in verileri bana Bitcoin'in yükseleceğini söylüyor. Bitcoin 100.000 dolar olacak diyor bana. Ben de bu şeyde devam ediyorum arkadaşlar. Zaten Bitcoin'de de günlük grafikteki uyumsuzluğu görüyorsunuz. Bu uyumsuzluğun düzeltmesiydi arkadaşlar bu. Gayet normal karşılanması gerekiyor bunun. Beklenen bir şeydi, olan bir şeydi. Yani içeride kaldık kalmadık, trade'de stop atarken stopu unuttuk vesaire bir şeyler oldu. Ama panik endişe yok. Herhangi bir durum göremiyorum. Son bir düşüş dalgası arkadaşlar. Ondan sonra yönümüzün yukarı olacağını ben düşünüyorum. Zaten şöyle bir durumdan da bahsedelim. Volüm indikatörüne baktığımızda volüm indikatörünün patladığı kısımlarda arkadaşlar fiyat yön değiştirir. Trend yön değiştirir. Şimdi volüm patladı mı? Patladı. Şu an bizim ihtiyacımız olan şey ne? Fiyat hareketinin yön değiştirmesi. Bu işte son bu long açanların piyasadan silinmesiyle bu kaldıraççılar falan filan oluyor ya. Bu longçuları bir yiyerek ve aynı zamanda bir hesap meselesi var arkadaşlar. Bu hesap meselesini de ortadan kaldırdıktan sonra son bir düşüş hareketiyle yukarı vereceklerini düşünüyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bizim eğer ki bu yükseliş hareketi geldikten sonra takip edeceğimiz kısım burası arkadaşlar. Bu trend. Bu trendin üzerine atarsak tekrardan boğa yükselişini konuşuruz. Onu söyleyeyim. Tekrardan boğa yükselişinden bahsederiz. Ancak bu trende gelip tekrardan dönerse o zaman işte burada hani artık burada her şeyi uzun vadeyi falan her şeyi satıp çıkacaksın. Çünkü niye? Tekrardan aşağılardan toplama fırsatın olacak. Ha ben bunun kırılacağını düşünüyorum. Onu da açık bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bana buradaki veriler diyor ki kardeşim senin daha boğa sezonun bitmedi. Senin daha bu piyasadan Çinlilerden, Amerikalılardan, Alman'dan, Rus'tan çalacağın paralar var. Ülkene sen daha döviz sokacaksın diyor. Enflasyonunu arttıracaksın ülkenin ama diyor. Ülkene para getireceksin diyor.
O yüzden arkadaşlar bu videoda dikkat etmeniz gereken şeyler şu. Son bir düşüş dalgası olacak, emirleri dizmek gerekiyor. Kademeli şeklinde emirlerimizi dizelim. Artık ne kadarını aldırabilirseniz o kadar iyi diye düşünüyorum ben. İkinci yapılması gereken şey şu. Yükseliş dalgasında bu trendi takip edeceğiz. Biz yine video yaparız. Bu trendten bir dönüş formasyonu bir şey görürsek direkt kaçacağız arkadaşlar. Direkt kaçacağız. Çünkü şakası olmaz ayı sezonunun. Ancak bu trend de kırılırsa bakın şuralar bana gülümsüyor. Hatta şöyle yapalım. 80 bin dolarlar, 70 bin dolarlar gülümsüyor bana. Diyor ki sen diyor geçen videonda diyor konuştun diyor. Bitcoin 100 bin dolar olacak dedin diyor. Ben burada sana gülümsüyorum diyor. Beraber gidelim buraya diyor. Videonun genel bütünü bu şekildeydi arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Benim şahsi fikirlerim bu yönde ilerliyor. Gerek zincir analizi gerek de volüm patlaması ve düzeltmelerin bütünüyle gelmiş olduğunu düşündüğümden ötürü piyasanın her an en azından bir tepki yükselişi yapabileceğini düşünüyorum. Bu yükselişlerden faydalanmak gerekiyor. Dikkatli olalım. Kaldıraçlı işlemlere bulaşmayalım arkadaşlar. Para kazanacağınız varsa da kaybedersiniz. Kesinlikle kaldıraçlı işlemlere bulaşmıyorsunuz. Önlemlerinizi alarak kademeli şekilde toplaya toplaya bu en azından bu yükseliş dalgasından faydalanarak arkadaşlar trend durumuna da göre de ayrıca konuşacağız. Para cukkalayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Çıkmadan bir like bırakırsanız videomuza 2000 like istiyorum arkadaşlar sizlerden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.